Zombi çocuk bana bunları niye yapıyorsun? Seni artık hiç sevmiyorum baba. Defol git hayatımdan. Ama dur zombi çocuk. Bak burası çok yüksek. Git dedim sana, git. Hayır olamaz zombi çocuk. Ha? Neredeyim ben? Allah'ım öldüm değil mi? Öldüm. Kesin öldüm var ya. Şu anda var ya. Bilmiyorum neredeyim. Ya cehennemdeyim ya cennettim. Allah'ım lütfen cennette olayım. Ha? Ha? O, bu ne lan? Oha! Bu inek. Lan inek. Mö. Oha ne diyor bu ya? Oha dur ben ölmedim mi? Oha ineğin kucağına düşmüşüm arkadaşlar. Tabii inek yumuşak. İneğin kucağına düşersek tabii ölmeyiz. Dur dur buradan bir çıkalım ya. Biz, ben dünyada mıyım şu anda? Vay canına. Oha. Lan inek sen olmasaydın var ya ben şu anda ölmüş, ölmüştüm. Bu inek sayesinde kurtuldum arkadaşlar. Gel inekçik gel. Sana yem vereceğim inekçik gel. Arkadaşlar ineğe buğday vermemiz lazım. Onun için ne yapalım? Aha, şurada bir tarla var. Gizlice tarlayı soyabiliriz. Kimse bakmıyor değil mi? Tamamdır. Hemen şöyle tarlamızı soyalım. Soy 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 soy. Tamamdır. Bize bu kadar buğday yeter arkadaşlar. Umarım hiçbir köylü bize polise söylemez arkadaşlar. Tamamdır. İnekçik gel buraya inekçik. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben seni besleyeceğim. Gel bakalım şuraya. Şöyle bakın arkadaşlar. Kalpler çıkıyor. Anasının kuzusu seni. Gel bakalım benim peşime geliyor. Bakın arkadaşlar benim peşime geliyor. Arkadaşlar bu arada bu ineğin adını zombi çocuk koyacağım. Şaka tabii ki de zombi çocuk koymayacağım da. İnekçik gel ama bak inekçik. İnekçik. Aa buğday tutunca bakın arkadaşlar buğdaya geliyor. Gel kuçu kuçu gel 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 gel. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar ben bunu bağlayacağım. Önceki şeylerden, köpeklerden falan bir tane birazcık böyle şey kalmıştı. Gel gel, evde yer var mı ya bağlayacak? Evde yer maalesef yok arkadaşlar. Yine ineğimizi dışarıya bağlamak zorunda kalacağız arkadaşlar. Çünkü baksanıza evde bağlayacak yer yok. Nereye bağlayalım, nereye bağlayalım? Hemen buradan arkadaşlar bir tane çit kopartacağım. Tamamdır. İşte bu bunu koparttık. Daha sonra arkadaşlar evin içine koyacağım bu sefer köpeğimi. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki her köpeğimi falan, köpeğim dedim bu arada ineğimi yani. Köpeğimi arkadaşlar köpeklerimi böyle dışarıya koydum bu. Çalıyorlar arkadaşlar köpeklerimi. Tamamdır. İşte bu. Bunlar burada kalabilir. Ben de biraz bilgisayarda oyun. Ben de biraz bilgisayar oynayayım arkadaşlar. Onlar orada o inek orada durana kadar zaten akşam yemeğini vereceğim ineğe.
Hadi hadi öldüreceğim. Olamaz ya. Kaçtı adam elimden ya. Ne güzel öldürecektim. Ha? Oha, akşam olmuş arkadaşlar. Hatta gece yarısı olmuş. Ben ineğime arkadaşlar yemeğimi vermeyi unuttum ya. Şöyle al bakalım inekçik, üç tane buğday. Hadi bakalım bunu da ye. Yemek istiyor musun? Ye hadi. Ye oğlum. Ye kuçu kuçu. Ye kuçu kuçu yesene. Yemek istemiyorsun, tamam ben seni böyle bırakıyorum. Zaten bugün iki tane buğday yedin yeter. Çok fazla buğday yersen şişmanlarsın. Neyse ben de yatayım arkadaşlar. Bugün çok uykum geldi. Şöyle yatalım arkadaşlar. Sen o, o ineğini ister içeri koy, ister dışarı koy. Bu beni hiç zorlamaz zombi. Şimdi o ineğini tekrardan çalacağım. Bütün beslediğin hayvanları çalacağım. Evet, gizlice kapıyı açalım. Şşt, bağırma, bağırma yoksa seni öldürürüm. Gel şuraya, soysuz seni. Gel buraya, gel dedim, gel dedim. Bağırma, bağırma, bağırma. Gel dedim şuraya, gel, gel, gel dedim. Gel şuraya. Terbiyesiz seni, gel. Gel dedim sana, bak sana gel dedim. Sana gel dedim. Sana gel dedim bak. Sana gel dedim, beni sinir etme. Tamam, gel şuraya. Gel çabuk oğlum, çabuk oğlum. Tamam gel bakalım. Hadi bakalım seninle gidiyoruz. Uzaklara gidiyoruz. Ha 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 ha. Artık seni hiçbir şekilde zombi göremeyecek. Bugün çok güzel bir sabah uyandık arkadaşlar. Kesin var ya arkadaşlar, rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Böyle sabah uyandım arkadaşlar, ineğim kaçırılmadı. Benim rüyalarım hep gerçek oluyor arkadaşlar. Ama gerçek olacak, göreceksiniz şimdi. Kaçırıldı mı? Ha? Ya yine kaçırıldı. Allah'ım ben kafayı yiyeceğim. Ya abi kim kaçırıyor bu köpeklerimi, ineklerimi, şeylerimi ya? Bütün bakın arkadaşlar şu ana kadar ben yani hayvanları çok seveyim. Bir sürü hayvan besledim. Hepsi de kaçırıldı. Kim kaçırıyor abi? Yine kan izi, kan izleri var. Onları takip edeceğim arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyorlar. Evet, buradan böyle gidiyorlar arkadaşlar. Bu arada ben silahlarımı almayı unuttum arkadaşlar. Silahlarımızı alalım hemen. Çünkü o adamların işini bitireceğim. Hatta kesin o adamların bir patronları var arkadaşlar. O patronlarını da bulursam işini bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. İşe koyulalım. Zaten patronlarını öldürürsem arkadaşlar hiçbir şey kalmayacak geriye ortada. Kalmayacak inşallah. Bu arada kanlar buradan gidiyor abi. Bakalım nereden gidiyor. Böyle geliyor. Böyle geliyor abicim. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Bu da Abi yakalanıyorduk az kalsın. Lan ineğim orada. He, kim konuşuyor öyle? Sen mi konuşuyorsun? Yo, ben konuşmuyorum. Birisi konuşuyordu ya, eminim duydum. Abi yakalandık vallahi yakalandık arkadaşlar. Billahi da tillahi da yakalandık. Dur ben bunları bir suikast düzenleyeceğim arkadaşlar. Kumpas düzenleyeceğim. Ha bu bir. He ne oldu? Aa pardon. Suikaste uğradık. Ha suikaste uğradınız bak. Suikaste uğradınız. Kadim dostumu rahat bırakın. Bu arada arkadaşlar ineğimin adını Kadim koyacağım. Gel bakalım. Sen de bunların patronusun değil mi? Aa, olamaz. Abi dur bana bir şey yapma. Siz ne kadar böyle şeysiniz lan. Siz hayvanlara acımıyor musunuz ha? Siz hayvanları sevmiyor musunuz? Sevmiyoruz. Ne oldu, sıkıntı mı var? Ha, hayvanları sevmeyen bu köyde bu dünyada yaşayamaz. Aa, işte böyle ölüyorsunuz pislikler sizi. Hayvanları sevmiyorlar arkadaşlar. Özellikle hayvanları öldürüyorlar. Baksana zavallı ineğimden ne kadar kan çıkmış. Gel buraya ineğim gel. Seni kurtaracağım. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. İnek beni görünce nasıl geldi arkadaşlar bakın. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ineğimi kaçıranlardan intikamımı aldım. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.